Ay. Ya sen Banu'nun bilgisayarında vakit geçiriyor muydun?
Pek değil. Hatta hiç. Neden?
Ya işle ilgili falan da bir şey yapmadın yani bilgisayarda değil mi?
Yok, asla. Şirketimin çok sert gizlilik kuralları var bu konuda. Hatta bütün bilişim şirketleri bu kuralları uygularlar. Kendi bilgisayarımız haricinde başka bilgisayarda mailimize bile girmeyiz.
Peki o zaman Banu'nun bilgisayarında senin daha piyasaya çıkmamış yazılımının ne işi var?
Bir, bir yanlışlık olmalı.
Ha.
Voilà. Ne yapıyorsun canım?
Hiç. Alışveriş. Çok sevdiğim bir ayakkabı indirime girmiş. Hazır senin bilgisayarın açıkken buradan sipariş vereyim dedim.
Kendi bilgisayarında yapar mısın sevgilim? Afiyet olsun.
Şimdi Birol Bey, biz senin durumunu yeniden bir gözden geçirelim. Olur mu? Banu senin şirkette ipini çekecek bazı bilgilere ulaştı. Sana da bununla ilgili şantaj yapmaya başladı. Sen de bir süre para verdin. İdare ettin. Ama sonra dayanamadın, öldürdün.
Hayır, hayır yani Banu öyle biri değil. Di. Biz birbirimize aşıktık. Birlikte yeni bir hayata başlayacaktık. Niye bana şantaj yapsın ki?
Peki o zaman Banu'nun banka hesabında bu kadar paranın ne işi var? Aşkın için mi verdin bu kadar parayı?
Ben Banu'ya hiç para vermedim.
Peki şöyle yapalım. Sen nerede tanıştın Banu'yla? Nasıl tanıştınız?
Daha fazla konuşmayacağım. Avukatımı istiyorum.
Lan nasıl tanıştınız? Nerede tanıştınız? Cemiyette mi? Pazarda mı? Tatilde mi? İnternette mi? Sokakta mı? Lan cevap ver bana! Nerede tanıştınız?
Şahin komiserim. Bir saniye bakar mısınız?
Bekle beni lan. Geliyorum bekle.
Ne var müdürüm?
Ne yapıyorsun?
İyiyim.
Şahin dalga geçme benimle. İstediklerini söylemiyor diye öldürecek misin adamı?
Yok, öldürmeyeceğim.
Durup dururken niye eziyorsun? Adamın avukatı bile yok. Bak Şahin yapma. Bu adamların arkaları sağlam olur. İşkence yaptılar bana derler, başına bela açarlar. Adamı sorgulama yöntemin yanlış. Faul. Davayı çökerttiğin yetmezmiş gibi bir de başımıza iş açacaksın. Derhal bitir bu usulsüz sorguyu.
Müdürüm. Bu basit bir aşk cinayeti değil. Banu Şebeke'nin kullandığı kızlarla aynı profil.
Hmm. Şu senin şebeke. Tabii. Banu şebekenin bir üyesi olabilir. Hatta kesin öyle. Buna şantaj yapıyorlardı. Arkasındaki adamları bulmamız lazım değil mi?
Ben öyle bir şey söylemedim şu an.
Sorgunu izledim. Herife şantajı kabul ettirmek için bir dövmediğin kaldı be. Buraya gelen her şüpheliyi peşinde olduğun hayali şebekeyle bağlantılandırmaya çalışıyorsun.
Hayali falan değil. Değil.
Bana bak Şahin. Mehmet abinin hatırına taşkınlıklarına göz yumuyorum ama artık yeter. Bu cinayet basit bir aşk cinayeti. Adam kadına kör kütük aşık. Kadın da bıkmış bundan. Bankada parası da var. Buna yol gösterdi. Bu da kabullenemedi tabii. Nerede o medeniyet? Önce dövdü, sonra boğdu. Oldu mu?
Banka hesabında Banu'nun bu kadar para ne arıyor peki? Bu içerideki vermedim diyor.
Yalan söylüyor belki.
Yok, söylemiyor.
Belki tek sevgilisi bu değildi. Diğer sevgililerinden de para alıyordu. Belki hırsızlık yaptı Banu. Sen bu ihtimallerin hepsini eledin mi? Evine git Şahin Kara. Yarın da buraya kafanı toplamış olarak gel ya da hiç gelme. Sen bilirsin. Ama şu an bu binayı terk et. Derhal.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.